Sakarya'da kamyona çarpan tır alev alev yandı. İçindeki iki kişi can verdi. O anlara tanık olanlar gözlerine inanamadı.
Kamyon tıra çarptı, otoyol cehenneme döndü. Cayır cayır yanan tır iki kişiye mezar oldu. Felaket filmlerini andıran kazanın adresi Sakarya Akyazı Tem Otoyolu. Sunta yüklü kamyonun ön lastiği patlayınca şoför hemen emniyet şeridine çekti. Feci kazanın fitilini ateşleyen de bu oldu. Hemen arkadan gelen tır şoförü karanlıkta o kamyonu fark ettiğinde çok geçti. Arkadan olanca hızıyla çarptı. Bir anda alevler içinde kaldı. Tır şoförü ve yanındaki iki kişi cayır cayır yanan araçta sıkıştı. O anlara tanık olanlar hemen ekiplere haber verdi. Ancak talihsiz adamlar için yapabilecekleri bir şey kalmamıştı. Dakikalarca alev alev yanan tır hurdaya döndü. Feci kaza nedeniyle Tem otoyolunda on kilometrelik kuyruk oluştu. Araçların çekilmesinin ardından trafik normale döndü.